Hayırlı sabahlar. Burası Kırşehir Mucur. Burada görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4 tane kolu var bu ağacımızın. Bunu şimdi kollara mı yapsak, ana gövdeye mi yapsak? Eğer bunu kollara yapmış olsak, bu kola yaptığımız zaman bunlar birbirine girecek. Ona yaptığımız zaman aşağı yatacak. Bunun tek çözümü arkadaşlar, ana gövdeyi yaparak aşımızı önce ilk sene budama yapmayacağız. Ertesi sene 2 tane veya 3'e düşüreceğiz. Daha sonra da istersek komple tarzı, istersek modifiye olarak büyütmüş olacağız. Çünkü bunları da yapmış olsak arkadaşlar bunun budaması zor olur. Bakımı zor olur. Artı bunlara ayrı ayrı herek bağlayacaksın. Ayrı ayrı muhafaza edeceksin. O zaman da ne olur? Şu karşıda gördüğümüz ağaç gibi birbirine girer ve hiçbir işe yaramaz. Biz bu ağacımızın o üst tarafını 20 gün önce falan kesildi. Dün akşam da başlamadan önce bunları çentik attık. Arkadaşlar bakın buralar kaymak tabaka oluşuyor. Eğer kaymak tabaka oluşur da orası tıkanırsa aşılarınız tutmaz. Bir de aşı kalemlerini ovalarınızda gezdirirken kesinlikle üzerine artık havalar ısındı. Nemli bez koyun. Nemli bez koyarak gezdirirseniz kalemlerinize hiçbir şey olmaz. Şimdi kalemimizi fazla açmıyoruz. Niye fazla açmıyoruz? Anacımızın kabuğu çok güzel. Böyle peynir dilimi diler gibi üzerini perdahlıyoruz.
Şimdi aşı yaptığınız bıçaklarınız kesinlikle keskin olması lazım. Keskin olmasa kalemlerinizi düzgün açamazsınız.
Bıçağının modeli neydi?
Bıçağımız MS01. Genellikle ben MS01, MS02 ve MS07 kullanıyorum arkadaşlar. Iskapiralarımızda kalemlerimizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre 8 milim, 10 milim, 12 milim kullanıyorum. Bunu daha asılsanız arkadaşlar çıkmaz. Önemli olan zaten burada kalemlerinizi iyi takabilmek. Gevşek olmayacak. Ben aşılarımda hiçbir zaman çivi kullanmadım. Yani kullanan arkadaşlara da saygı duyarım. Herkesin yoğurt yiyişi var. Mesela buna hem ıskarpilalı hem tek çizik hem de yanaştırma aşı da yapılabilir. Şimdi buna 5 tane kalem takacağım arkadaşlar. Anacımız güzel, kalın. Niye 5 tane kalem takacağım? Çünkü kallus çabuk kapatsın. Bizim burada amacımız verim almak. Şimdi kallusun verimle ne alakası var? Ağaçlarınız yarayı ne kadar çabuk kapatırsa o kadar sağlıklı büyür aşılarımız. Nasip olursa yaz budamasına geldiğimizde bunu sizlerle yine paylaşımını yapacağım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu yanlardan çıkan sürgünleri koparmayın deniliyor. Hayır arkadaşlar. Yanlardan çıkan sürgünleri koparacağız. Aşılarımız büyüsün. Onda bir sıkıntı yok. Aşılarımız zaten büyüyecek. Amacımız aşılarımızı büyütmek, geliştirmek. Yandan çıkan bu sürgünleri bırakırsanız aşınızın ne pişkinleşmesine faydası olur ne de gelişmesine faydası olur. Hiçbir şeye faydası olmaz.
Sadece ağacınızın gövdesine bol bol yara bırakmış olursunuz. Eğer o sürgünleri kopartırsanız, yani biz bunu bugün yarın yapmıyoruz arkadaşlar. Yıllardan bu tarafa. Onun tecrübesi. Onları kopartıyoruz. Yazın da şimdi hani ağaçlarımızın, aşılarımızın pişkinleştireceğiz ya. Ne yapıyoruz? Ağustos 15'ten sonra havanın durumuna göre alttan yukarı doğru birer ikişer yaprak alarak ne yapıyoruz? Aşıların pişkinleşmesini sağlıyoruz. Yani siz altta yoz sürgün bırakarak aşıyı pişkinleştiremezsiniz. Yani o pişkinleşmez. O hikaye işi. Ama siz bunu yazın yaprak alması yaparsanız, burayı karıştırmayın arkadaşlar. Yaprak alacaksınız. Ağustos 15'ten sonra. Birer, ikişer, üçer alttan yukarı yaprak aldık. Gövde pişkinleşmeye baş. Çok alırsanız yakarsınız bu sefer de. Bak buradaki ayrıntıya iyi dikkat edin. Az az. Az az alacaksınız. Ondan sonra da baktık sonbahar hava soğuk gidiyor. Don olacak. Atıyorum. Ne yapıyoruz? Taze sürgünlerin uçlarından duruma göre ister yarım metre, ister 1 metre, ister 30 santim. Yani yeşil aksamını budarsanız hiçbir sıkıntı olmaz.
Öbürleri olmaz.
Var mı?
Hı, öbürleri olmaz.
Dur şuna bakayım. Daha iyi. Bunun aynısı zaten.
Yok, birbirinden küçük.
Şu küçük.
Hangisi küçük bilmiyorum, bir bak.
Bir bakayım. İkisi de aynıymış. Neyse. O kolay şimdi.
Böyle içe kıvırdım orada.
Demokrasi çare tükenmez. Toprağımızı da dolduruyoruz.
Bu toprağa kesinlikle sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Hiçbir zaman. Bu böyle kalacak. Yağmur yağsın onun bir zararı olmaz. Ama suladığınız zaman bu beton gibi olur. Az daha koyduk mu? İşlem tamam. Şimdi aşımızın tepelerine de macunu sürüyoruz kalemlerin. Aşımız
Tahliye kanalını da aç.
nasıl?
Tahliye kanalını da aç.
Tamamlanmış oldu. Buradan çubuğumuz uçları sivri. Hemen deliyoruz böyle sağından solundan. Buradan da yağmur suları atmış oluyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.